İnfertilite kısırlık demek. Poliklinik başvurularında önemli nedenlerden birini teşkil ediyor son dönemlerde. Kadını ve erkeği birlikte değerlendirmek zorundayız. Sadece kadını değerlendirmek doğru bir yöntem değildir. Özellikle otuz beş yaş altı kadınlarda bir yıllık korunmasız cinsel ilişkiyle gebe kalamayan, otuz beş yaş üzeri de altı aylık korunmasız ilişkiyle gebe kalamayanlara biz tıbbi olarak infertil yani kısır sayıyoruz. Mutlaka kadının adetli dönemde hormonlarına bakıyoruz. Erkeğin sperm testini mutlaka istiyoruz. Gerekirse kadının tüplerinin açık olup olmadığını değerlendirecek H S G dediğimiz bir testimiz de var. İlk başvurudan sonraki bir aylık dönemde nedenin ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bazı durumlarda maalesef ki açıklanamayan bir grup var. Açıklanamayan infertilite dediğimiz. Aslında bu grup bizim için birazcık daha zor. Neyle savaşacağımızı bilmediğimiz için. O nedenle mutlaka kadın kaynaklı mı, erkek kaynaklı mı, nereden kaynaklandığını bulmaya çalışmalı. Eğer herhangi bir neden bulamazsak, açıklanamayan bir infertilite varsa mutlaka hastayı doğru değerlendirmeli ve yardımcı teknolojilere, yani işte tüp bebek, aşılama vesaire gibi o teknolojilere yönlendirmeyi doğru yapmalıyız.